Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizlerle paylaşacağım ki Bitcoin'de bakın çok önemli bir grafiğimiz var. Dün bahsetmiş olduğumuz kırılım gerçekleşiyor. Ee, bu kırılımın gerçekleşmesiyle beraber Bitcoin'in geleceği bölgeyi konuşmuştuk. Birazdan bu konu hakkında konuşacağız. Fakat buna geçmeden evvel dün sizlerle paylaşmış olduğum O M Coin ne durumda, hemen bunlara bakalım. Ne demiştik? Düşen trend, yükselen trend, düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik yirmi iki saat evvel. Sonrasında O M Coin dört saatliğe geri alalım. Bir gün içerisinde bize ne kadar kazandırdı? Düşen trendi kırdıktan sonra tam yüzde on dokuz kazandırdı. Sadece bir gün içerisinde, ki bu da gerçekten güzel bir kazanç. Bizim T P üçümüz, hedefimiz burası, fakat şu anda ilk hedefimiz gerçekleşmiş ve kar alınması gerekiyor diye düşünüyorum ben şayet O M Coin'i değerlendirdiyseniz. Bunun dışında hemen hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Kısa vadeliden uzun vadeliye doğru gidelim. on beş dakikalık grafiğimizi açtığımız zaman pivot rakamımız, bugünkü pivot rakamımız neresiymiş? altmış dokuz bin beş yüzmüş. Gelmiş bu bölgenin üzerine tutunduktan sonra birinci hedefi, ikinci hedefi ve üçüncü hedefi dahi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Şu anda R üçteki dirençteyiz. Burası bizim için bir direnç olarak çalışacaktır. Kısa vadeli grafikten söz ediyorum. Şayet burayı da kırarsa tabii ki daha da yükselebilir. Fakat bizim çok önemli olarak bahsetmiş olduğumuz bölgeye e, yavaş yavaş gelmiş vaziyetteyiz. altmış dokuz bin altı yüzün dahi üzerine attık fakat günlük grafiğe geçecek olursak ne demiştik biz burada bakın dün? Dün daha bahsettik. Şu şekilde yükselen trend, düşen trend, kırılım hangi yön olursa Bitcoin'in o yöne doğru bir hareket gerçekleştireceğini söylemiştik. Hem de yüzde yirmilik bir hareket muhtemel olarak. E, fakat şu anda henüz mum kapanışı gerçekleşmiş değil. Evet, bu bölgenin üzerindeyiz. Lakin bizim görmek istediğimiz şey bir mum kapanışı. Çünkü bu bir fitil olarak burada tekrardan bu bölgenin altında kapanabilir. Bakın şu anda bu düşen trendimizin üzerindeyiz. Fakat bizim yetmiş üç binde yetmiş bir bin, yetmiş üç bin dolar arasında çok önemli bir direncimiz var. Bu direncin dahi üzerine attığımız takdirde ve bu mum kapanışı gerçekleşirse sonrasında biz Bitcoin'e ne diyeceğiz? Artık Bitcoin'de seksen dört bin, seksen dört bin miydi? seksen üç bin dolarların geleceğini söyleyeceğiz bakın. Şayet bugünkü mum kapanışı burada gerçekleşirse ardından ben bir long pozisyonu açarım Bitcoin'e. Tabii ki bu bahsettiğim, konuştuğum benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi bu bir bayrak flaması ve şu şekilde artık kırılımı gerçekleşiyor gibi ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Fakat bu bizim için dediğim gibi oldukça önemli. dört saatlik grafikte bahsedeceğimiz bir şey var mı? Şu şekilde hemen bakalım.
Dirençlerimizi biliyorsunuz yetmiş bir bin yetmiş üç bin dolar bizim için bir direnç olarak çalışacaktır. Ki şu anda direnç bölgelerine yaklaşmış vaziyetteyiz. Biz dün ne gördük burada? Şu şekilde ters çekiç gördük. Ters çekici gördükten sonra ben Telegram grubuna yazdım ki bu ters çekiç genelde dirençte gerçekleştiği zaman bir düşüşün habercisi. E biz buradan karımızı aldık, sonrasında bekleyişe geçtik. Fakat sonrasında Bitcoin maalesef bizi yanıltarak şu şekilde yükselişe geçti ve yüzde üç yükselmiş vaziyette. Ara ara bu tarz şeyler gerçekleşebiliyor. Formasyonların her zaman gerçekleşmesi yüzde yüz değil zaten. Fakat büyük resme baktığımız zaman yine bahsediyorum, yine bahsediyorum. Bizim düşen trendimiz kırılıyor ve bu mum kapanışı bu bölgenin üzerinde gerçekleştiği takdirde hedefimiz artık Bitcoin'de seksen üç bin dolar olacaktır. Bunun dışında çok fazla vakit de kaybetmeden bugünkü altcoin'lerimize geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin A P I üç. Şu şekilde baktığınız zaman bakın mor kutucuğa dikkatli bir şekilde bakın. Burası bizim için bir destek bölgesi. Alım satımların, e, çoğu zaman değiş tokuşların yapıldığı yer burası. Önemli bir bölge. Güçlü bir destek bölgesi. Keza şu şekilde bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendi takip edin. Bu düşen trendi deneye deneye şu şekilde tekrardan desteğe inebilir. Desteğe indiği zaman şu şekilde çekiç mumlar görürsek bakın alım yapılabilir. Gelmiş buraya iki tane çekiç mum, sonrasında yükseliş. Nereye kadar? Düşen trendin tepesine kadar. yüzde kırk A P I üç bakın. E şu an takip edeceksiniz. Ya buradaki düşen trend kırılımıyla beraber ya da desteğe inmesiyle beraber. Desteğe inmesi yeterli mi? Yani çok fazla teknik analiz bilmiyorsanız direkt buradan alım yapıp altına stop loss koyarak yükselişi bekleyebilirsiniz. Fakat ben biraz daha garanticiyim diyorsanız bekleyin. Şu şekilde mumlar görmeniz gerekiyor. Çekiç mumları görmeniz gerekiyor. Veyahut engulfing görmeniz gerekiyor. Yani yutan boğa görmeniz gerekiyor. Ha ben çok anlamıyorum vesaire diyorsanız e o zaman desteğin inmesini bekleyeceksiniz. Destekte alımınızı yapacaksınız. Koyacaksınız desteğin altına stopunuzu. Yükselişi bekleyeceksiniz. Veyahut düşen trend kırılımıyla beraber de A P üç değerlendirilebilir. Bunun dışında bahsedeceğimiz bir diğer coin P I T. İyice daralma gerçekleşmiş artık. Düşen trend yatay destek. Yine benzer bir grafik. O K X'ten P I T coin'e ulaşabilirsiniz. Düşen trendimiz, yatay desteğimiz burada artık kırılım her an gerçekleşebilir. Kırılım hangi yön olursa hareket o yöne doğru olacaktır. Muhtemel olarak kırılımın yukarı doğru olacağını düşünüyorum ben. O yüzden P I T coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Dediğim gibi şu anda iyice daralma gerçekleşmiş. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin Gala. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi düşen trendimizin içerisinde. Şöyle, şöyle tekrardan bu bölgeyi deneyebilir bakın. Tekrardan bu bölgeyi deneyip ne yapabilir? Bir tobo formasyonu Gala gerçekleştirebilir. E şayet böyle bir olasılık gerçekleşirse de her halükarda para kazanabilirsiniz buradan. Nasıl mı? Şimdi öncelikle bu formasyon gerçekleşmeden dahi, yani tobo olacak diye bir şey yüzde yüz söz konusu değil. E gelmiş buraya, şu an dirençte. Sarı direncimizi de görüyorsunuz. Şu şekilde yaklaştıralım. sıfır nokta sıfır altmış üç seksen beşte. Bu bölgeyi tekrardan deniyor. Keza burada minör bir çanak. Şu, şu da bizim neyimiz? Kulpumuz. Fincan kulp. Artık her ne dersiniz. Fincan kulp. Dir, e, direncimiz kırılmak üzere. Şayet bu bölge kırılırsa e, biz ne diyeceğiz? Fincan kulp formasyonu. Yükseliş ne kadar? Gala'da gerçekleşecek yükseliş şu kadar. yüzde on ikilik bir kar marjı bekleyeceğiz Gala'da. Şayet buradaki direnç kırılımı gerçekleşirse. Gün içerisinde takip edin. Keza ben bunu V I P Telegram grubunda zaten sizlerle paylaşıyor olurum. Dediğim gibi iki tane senaryo söz konusu. Ya burada çanak, e, fincan kulp formasyonu, ardından yükseliş veyahut bir düşüş görebiliriz burada. Ne yapabilir bu bölge? Tobo, bir tobo yapabilir. Şu şekilde. E, tobo yapmasıyla beraber de biz gelip bunu muhtemelen buradaki bölgelerden tekrardan değerlendiririz. Hatta bu kadar da ineceğini zannetmiyorum. Muhtemelen şu civarlarda kapatır. Her neyse, Gala'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bahsedeceğimiz bir diğer coin N I R. Çok bariz bir şekilde bir tane tobosu var. Görmüş olduğunuz gibi. Bir alttaki desteğimiz altı nokta dörtte. Şu an direncimiz bizim için çok mühim olan direnç yedi nokta kırk beşte ve dirence yaklaşmış vaziyetteyiz. Bitcoin'in de yükselmesiyle beraber N I R Coin'de ne yapmış? Şu şekilde e, tepkisini almış ve yükseliyor. Dirence geldik. Bakın her defasında bu dirence gelmiş. Burada ne görmüş? Ne görmüşüz? Fitilli mumlar, ardından düşüş. E, en nihayetinde tobo gerçekleşmiş. Ve şu anda bu direncin kırılımıyla beraber bizim için N I R Coin'de T P bir neresi olacaktır? yedi nokta sekiz bölgesi olacaktır ki ilk etapta yüzde beşlik bir kar marjı var. Neden T P bir burası? Şu, şu kadarlık bir derinlik. Bakın şu kadarlık bir derinlik. E burası zaten bir direnç. Burada kar alınması gerekiyor. Ha, bu bölgeyi de kırarsa o zaman ne yapar bu? Şu şekilde baş mesafesi kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir ki e, N I R Coin bize ne kadar kazandırabilir? Ne kadar kazandırma ihtimali var? yüzde on yedi. O yüzden buradaki direnç kırılımını takip edin. Kırılım ardından kırılımı gördükten sonra ne yaparsınız? Alımınızı yaparsınız. Altına koyarsınız stop loss'unuzu. Bekleyiş içerisine geçersiniz. Yükseliş gerçekleşince de zaten mutlaka T P birden karınızı almayı unutmayın. Çünkü tekrardan şu şekilde bu bölgelere düzeltme yapabilir. N I R de bu şekilde takip edilebilir. Bunun dışında Ordi'ye. Ordi'ye bakalım. Dün bahsetmiştik zaten.
Orada zaten şu şekilde bir tobumuz vardı. Görmüş olduğunuz gibi şu an bildiğiniz tobo sezonundayız ve çatır çatır çalışıyorlar hepsi. Şimdi orada ne demiştik? Tobomuz, çekiç mum. E buradan biz alımımızı yaptık mı? Yaptık. Ardından gerçekleşen yükseliş şu şekilde dirence kadar yüzde otuz. Biz buradan karımızı da aldık. Dün mutlaka ama mutlaka karın da alınması gerektiğini söylemiştim. Çünkü Bitcoin'in e, birazcık bir düzeltme yapmış, yapma ihtimali söz konusuydu. Bundan, bundan mütevellit ne yaptık biz burada? Karımızı aldık. Fakat Ordi burayı da kırdı ve şu anda retestlemiş vaziyette. Bu destek bölgesi artık Ordi coin için güçlü bir destek olarak çalışacaktır. Elinizde Ordi varsa desteğin altına, bu, buradaki desteğin altına stop loss koyarak Ordi'yi takip edebilirsiniz. Çünkü bizim T P üçümüz neresi? Görmüş olduğunuz gibi. Burası T P üç. Geleceği bölge daha ne kadar yükselebilir? yüzde yirmi daha yükselebilir buradaki tobo formasyonuyla beraber. Ordi'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi Bitcoin şu anda, şu anda bahsettiğimiz üçgenin üzerinde ve burada gerçekleşecek olan mum kapanışıyla beraber seksen üç bin dolarlar, seksen dört bin dolarlar söz konusu olacaktır diye düşünüyorum ben. Bugünlük dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.